Uhud Savaşı'nda şehit olan sahabelerden biri Hazreti Abdullah'tı. Geride altı yetim çocuk ve ödenmesi gereken ağır borçlar bırakmıştı. Mevsim hurma mevsimiydi. Alacaklılar birer birer evin kapısını çalmaya başlamış, ödemelerini istemişlerdi. Fakat Abdullah'ın ailesinin sahip olduğu tek şey içinde hurma ağaçları bulunan iki küçük bahçeydi. Oradan çıkacak hurmalar borcu ödemeye asla yetmeyecekti. Bu durum aileyi çaresizliğe sürükledi. Henüz genç yaşta olan oğlu Hazreti Cabir, babasının ardından büyük bir sorumluluğun altında kaldı. Alacaklıların baskısı yüreğine taş gibi çökmüştü. Ne yapacağını bilemedi ve sevgili peygamberimizin huzuruna vardı. "Ya Resulallah" dedi. Gözleri yaşlı ve sesi titrek. "Babam Abdullah Uhud'da şehit düştü. Arkasında çok borç kaldı. Alacaklılar beni sıkıştırıyor ama elimden hiçbir şey gelmiyor." Sevgili Peygamberimiz Cabir'in haline çok üzüldü. Ona sevgiyle baktı ve şöyle buyurdu. "Bahçedeki bütün hurmaları topla. Sonra beni çağır." Cabir söyleneni yaptı. Bahçedeki hurmalar tek tek toplandı, istif edildi. Ardından Peygamberimiz geldi, hurmaların arasında dolaştı. Ellerini açıp Rabbine dua etti. Sonra şöyle buyurdu. "Şimdi alacaklıları çağır." Alacaklılar tek tek geldiler. Her birine hakları ölçülüp verildi. İşin şaşırtıcı yanı, hurmalar hem borçların tamamını karşılamış hem de geriye bir yıllık geçime yetecek kadar hurma kalmıştı. Herkes bu mucizeye hayran kalmıştı. Borçların eksiksiz ödenmiş olmasına şaşkınlıkla şahit oldular. Hazreti Cabir'in yüzünde derin bir huzur ve minnettarlık vardı. Onu bu sıkıntıdan kurtaran peygamberine sevgiyle baktı. İçinde tarifsiz bir şükürle Allah'a dua etti. Dua: Allah'ım, bizim rızıklarımızı da bereketlendir. Az olanı çoğalt, darda kalanı genişlet. Bizi borçlardan, sıkıntılardan senin yardımınla kurtar. Bizi de peygamberimizin yolundan ayırma. Amin.